Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 683. Gece. Siran ile şakalaştığımızı görünce öfkeyle dışarı çıktı. 3 seneden beri ona mazeret beyan ediyorum. Af diliyorum, bağışlanma istiyorum. O ise bana iltifat etmiyor. Ne bir kelime bir şey yazdı ne de bir elçi gönderdi. Söylediklerimi hiçbir zaman dinlemedi. Kadına, hanımım, o kişi Arap mıdır dedi. Arap mıdır, Acem mi diye sordum. Kadın bütün Basra köylülerinin başındadır o dedi. Yaşlı mıdır, genç midir diye sordum. Şiraz'a doğru baktı ve sen ahmak mısın? O dolunay gecesindeki aya benzer. Benden yüz çevirmesi ondan hiçbir şey eksiltmez dedi. Bunun üzerine <clears throat> aranızı bulmak için onunla bir araya gelmeye çalışacağım dedim. Kadın, ona bir mektup yazayım götür o halde dedi. Adı nedir diye sordum. Damra bin Muğire künyesiyle Ebu Seha'dır. Sarayı Merbet'tedir dedi. Sonra evdekilere seslenip kağıt kalem getirtti. Gümüşten daha beyaz iki yardımcı koşup istediklerini getirdiler. Besmele'nin ardından şöyle yazıldı. Efendim, dua bu mektubun içinde gizlidir. O benim kusurlarımı bildirir. Benim dualarım kabul edilseydi benden ayrılmazdın zaten. Ben hiçbir zaman ayrılmayalım diye dua ettim. Halbuki sen benden ayrıldın. Kusurları aşacak cehdin olmasaydı bu mektubu sana yazamazdım. Biliyorum ki sen ona cevap yazmayacaksın. Efendim, benim en büyük isteğim sokakta evine doğru geçerken seni görebilmekti. Bu sayede ölü bir nefes bile canlanır. Ondan daha güzeli ise elini tutabilmektir. Allah o ele her türlü ihsan ve inceliği vermiştir. Ben seni seven ve sana aşık birisi değil miyim? Bir şekilde cevap versen Allah'a şükrederim. Mektubu alıp çıktım. Muhammed bin Süleyman'ın kapısına geldim.
<laughs> Onu etrafında adamlarıyla oturur buldum. Aralarında bir çocuk vardı ki hepsinden daha güzel ve yakışıklıydı. Emir onu herkesten üstün tutuyordu. Meğerse o Damra bin Muğire'ymiş. İçimden gerçekten de kadın nasipli birisiymiş diye geçirdim. Sonra kalktım, Merbed'e gittim. Evinin kapısında durdum. O bir topluluk içinde gelince mektubu verdim. Mektubu okuyup içinde yazılanları anlayınca, ey ihtiyar, onun yerine başkasını aldık, görmek ister misin dedi. Ben evet deyince genç bir kızı çağırdı. Kız ayı bile utandıracak kadar güzel bir kızdı. Salınarak acele etmeden yürüyordu. Mektubu ona uzatıp bu mektuba bir cevap ver dedi. Kız mektubu okuyunca sarardı. Sonra şöyle dedi. Ey ihtiyar, getirdiğim bu mektup sebebiyle Allah'tan bağışlanma dile. Ey müminlerin emiri, bunu duyunca ayaklarımı sürüyerek dışarı çıktım. Kadına geldim. Yanına girmek için izin istedim. İçeri girdim. Kadın ne haber var diye sordu. Ben de umutsuzluk dedim. Kadın, ondan sana ne? Allah'ın kudreti yok mu dedi. Ve bana 500 dinar verilmesini söyledi. Ben de dinarları alıp çıktım gittim. Aradan bir süre geçtikten sonra oradan geçerken bir köle ve bir atlı gördüm. İçeri girdim. Bunlar Damra'nın adamlarıymış. <clears throat> Kadından kendisine dönmelerini istiyorlardı. Oysa hayır, Allah'a yemin olsun ki onun yüzüne bile bakmam diyordu. Ey müminlerin emiri, bunu görünce Damra'ya gülerek Allah'a şükür secdesi ettim. Kadının yanına gittim, bana mektubu gösterdi. Besmele'nin ardından mektupta şöyle yazmaktaydı. Hanımım, Allah senin hayatını uzun eylesin. Sana karşı gösterdiğim vefasızlık sebebiyle Allah'tan ne karşılık kendisinden yardım istenilendir.
Allah'tan af diledim. Benim arzuma ve isteğime karşı çıkarsan Allah senin tercihine karşılık kendisinden yardım istenendir. Sonra Damra'nın kendisine gönderdiği hediyeleri söyledi. Bunlar 30.000 dinar tutarındaydı. Daha sonra kadını yine gördüm. Damra ile evlenmişti. Harun Reşit bunu duyunca şöyle demiş: Damra daha önce davranmamış olsaydı ben de o kadınla bir takım hadiseler yaşayabilirdim. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı. İzin verilmiş konuşmayı bitirdi. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.